Herkese selamlar. Birkaç mini yama notu paylaşıldı. Hadi gelin bunları sizinle beraber inceleyelim. Özellikle Fischl, Sucrose ve Venti kullanıcıları için çok güzel gelişmeler var. Elbette bu gelişmeler tüm karakterleri etkileyecek ama bu saymış olduğum üçlü daha da fazla bu durumdan etkilenecek. Şimdi ilk soruyla beraber başlayalım. Treasure Seeking Seelie eventi bitti. Önceden oldu geçti. Birçok kişi bu durumu kaçırdı. Tekrardan bu etkinlik gelecek mi? Biz bunu elde edebilecek miyiz denmiş. İlerleyen zamanlarda bu etkinlik yine geri dönecek. Yine biz bu Seelie'yi elde edebileceğiz. Farklı bir versiyonunu alırız artık. Yani önceden almış olanlar farklı bir versiyonu rengini alır. Hiç almamış olanlar yine arasından istediğini seçip alır. Keqing hikayenin ilerleyen zamanlarında görevlerde daha da fazla gözükecek mi denmiş ve burada Moonchase Festivali'nden bahsedilmiş. Moonchase Festivali ile beraber Keqing'i daha fazla şekilde, daha sık bir şekilde göreceğiz demişler. Artık nasıl bir etkinlik olur en ufak bir fikrim yok. Ancak bol ödüllü bir etkinlik olursa iyi olur elbette. Evimin bulunduğu sistemde yani Serenitea Pot'ta hayvanları öldürürsem et düşürebilir miyim denmiş. Nasıl bir canisin sen? Bunu hangi cani neden sormuş? Tabii ki hayır diye cevap verilmiş. Bir insan neden bunu sorar ve bunu çok önemli bir şeymiş gibi buraya yansıtır? Bu bayağı bir garibime gitti. Neyse. Gelelim yama notumuzun asıl konusuna. Elementer reaksiyonlar güçleniyor. Her biri güçleniyor. Şimdi öncelikle bir soruya bakalım. Sorumuz neymiş? Buradan buraya nasıl geçtik? Bazı elementer reaksiyonları uzaktan yaptığımız zaman bu set bonusları çalışmıyor denmiş. Örneğin High Voltage olur, Viridescent Venerer olur, Thundering Fury olur. Bunların çalışmasını engelleyen bir durum var denmiş. Geliştiriciler de bunun hakkında karakteriniz çok fazla uzaktan vuruş yaptığı zaman, hani çok fazla uzaktan reaksiyon tetiklediği zaman evet bu durum gerçekleşmiyor. Biz buna göre ayarladık diye cevap vermiş. Normal bir çatışma sırasında bunu fark edemiyoruz zaten. Çünkü normal çatışma sırasında bunların hepsi tetikleniyor. Uzaktan derken hani bu okçuluk için bir tane başarım vardı. 50 metre öteden mi? 500 metre öteden mi? Öyle bir menzilden vur diyordu. 500 değil, 50 metre öteden pardon. İşte onun gibi bir menzilden elementer reaksiyonu çalıştırmaya kalkışırsanız o özellikler aktif olmuyor. Bundan bahsetmişler. Bir de buna ek olarak şuna değinmişler. Demişler ki karakteriniz 60 levele ulaştıktan sonra Electrocharged, Superconduct, Overloaded, Swirl, Shatter gibi özelliklerin elementer reaksiyonların hasarı artacak. Bu gayet güzel. Zaten bunların elementer reaksiyon hasarları epey bir düşük olduğu için bunların üzerine oynayan bir takım kuramıyorduk. Hani Electrocharged üzerine oynayan bir takım kuramıyorduk. Superconduct üzerine yine kurabiliyoruz. Çünkü Superconduct'ın üzerinde bir durum etkisi var. Rakibin fiziksel direncini kırabiliyor. Ama Overload'da da böyle bir durum yok. Electrocharged'da da böyle bir durum yok. Yine Shattered'da da böyle bir durum yok. Bu yüzden bu durum bizi zorluyordu. Yine okumaya devam edelim. Daha da fazla ayrıntı var burada. Kristalize tarafından oluşturulmuş kalkanların hasar emme gücü artırıldı. Artırılacak daha doğrusu. 1.6 beta testinde bunlar şu an artırılmış durumda.
Elemental Mastery'nin sağlamış olduğu, reaksiyonları sağlamış olduğu yüzdelik hasar bonusu arttırıldı. Bu bayağı iyi. Şimdi şöyle bir durum var. Bu oldukça iyi. Şimdi size şöyle örnek vereyim. Örneğin siz 50 Elemental Mastery kastınız. 50 Elemental Mastery'den gittiniz %50 sivil hasar bonusu elde ettiniz. Sallıyorum şu anda. Artık 50 Elemental Mastery kastığımızda 1.6 yamasında %50 değil de aynı Elemental Mastery üzerinden %90 sivil hasar bonusu elde edeceğiz mesela. Hani büyük bir artış olacak burada. Büyük bir artış olduğu için de Electrocharged, Overload, Swirl gibi özellikler çok daha aktif bir şekilde kullanılabilecek. Kesinlikle gerekliydi. Melt ve Vaporize ile beraber bu öteki reaksiyonları karşılaştırdığımızda hasar açısından inanılmaz geride kalıyorlardı. Bu gelişmenin gelmesiyle beraber Fischl'daki takılmış olan The Stringless'ın bir anlamı olacak artık. Gerçekten en iyi yay tercihi diyebileceğiz. Hani zaten şu anda en iyi yay tercihlerinden biri ama Elemental Mastery'nin güçlenmesiyle beraber daha da iyi bir rol oynayacak. Yine Venti ve Sucrose, özellikle Sucrose sürekli Elemental Mastery kasan bir karakter olduğu için onun vermiş olacağı sivil hasarı acaba yüzde kaç etkileyecek, onu çok merak ediyorum. Zaten bu 1.6 yaması gelir gelmez test edeceğim ilk şey olacaktır. Çünkü Sucrose'daki Elemental Mastery'm şu anda 800 civarında. Acaba ne kadar fark eder diye de kendimiz test ederiz. Yani bu aslında benim beğenmiş olduğum bir gelişme. Gerekliydi dediğim gibi. Benim hoşuma gitti. Ama ben dilerim ki Electrocharged ve Overloaded'ın üzerine ekstradan bir etki eklensin. Aynı Superconduct'ta olduğu gibi. Mesela Electrocharged tetiklediğiniz zaman bu reaksiyonu tetiklemiş olan kişi kritik şans kazansın. Örneğin Overload'ı tetiklediğiniz zamanda da bu patlamadan etkilenmiş olanların elemental direnci de %20 azalsın gibisinden bir özellikler ekleseler bu elemental reaksiyonlar da sürekli olarak kullanılacak zaten. Elemental Mastery değeri artırılmasa bile. Yani umarım ilerleyen zamanlarda burada da değişiklikler görürüz. Sonuçta oyuna eklenecek daha birkaç element daha var. Bunların en başında zaten Dendro geliyor. Bunlarla beraber birçok reaksiyon da eklenecek. Artık göreceğiz. Bakalım neler olacak. Yarın Yanfei rehber videosu bir sıkıntı olmadığı sürece gelecek. Ondan sonraki günlerde de yine yeni eser setlerini çekeceğim ve yeni iki boss'a karşı nasıl taktikler kullanılabilir bunu anlatacağım bir videoda çekeceğim. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.